Selam. Şimdi bu videoda gerçekten de kusura bakmayın ama aptala anlatır gibi anlatmak istiyorum. Nedenini e, şimdi anlarsınız. Biz hep Merih Demiral'in yaptığı harekete e, Alman Dışişleri Bakanı niye burnunu soktu? UEFA niye buna soruşturması diye kızıyoruz ama aslında e, konu biraz farklıymış. Konu biraz soğunca daha da ortaya çıkmaya başladı bazı şeyler. Asıl sorun bizim içimizdekilermiş yine. Bizim içimizdeki bazı Kürtçüler, e, terör yandaşları, P K K'lılar ve bazı solcular. Yine burada geldik bu konuya. Şimdi bunlar o kadar abartmış ki bunlar bayağı şey yapmışlar. Ee, yok bu ülkücülerin şeyi, işareti, yok bunlar e, faşist, yok şöyle böyle. Yani böyle baktığım zaman Almanlara da aslında e, U E F A'ya da çok kızamıyorsunuz. Ama keşke tabii onlar da gerçek bu işin uzmanlarına sorsalar. Kendileri de biraz tarihi bilgiye sahip olsa. Ama senin içinde bu kadar hain olursa yani bunlar ne yapsın? Ne yazık ki. Niye hain dedim şimdi? Çünkü şu yüzden. Bunlar kalkmışlar artık o kadar ileriye dikkat taşıyorlar ki bu işi. Bir kısmı, her herkese demiyorum tabii ama bir kısmı bilgisiz yapıyor bunu. Ama bir kısmı gerçekten diyor ki Bozkurt diye bir şey tarihte yoktur. Bu işaret yeni çıkmıştır ortaya, siyasi şeydir, simgedir e, falandı fistandı. Yani bu kadar aptalca yorum olmaz ya. Göktürk Devleti'nin, Göktürk Devleti'nin e, Kağanlığı'nın biliyorsunuz bayrağı e, mavi zemin üstünde bir kurttur. Bozkurt. Ya Ergenekon destanı vardır. Ya Türklerde bu çok vardır ki e, Çin tarihinde de geçer. Ne bileyim ne dinasti şeylerin anlatımlarında hep Türkütlerden bahseder. Bozkurt'tan bahseder. O Mo- Moğollardan, Hunlardan ve bu Hunların, Moğolların, Türkütlerin yani Türklerin Bozkurt'tan türediğinden falan söz eder. Yani ben sadece bizim kendi, hadi derler ki Türk, biz Türkler uyduruyoruz diyebilirler belki ama Çin tarihinde geçiyor. Çok farklı tarihlerde geçiyor bu. Aşkım durur musun be? Şimdi bunu kalkıp da böyle bir şey yokmuş gibi, sanki böyle bir şey yokmuş gibi, sanki Türkler bunu uyduruyormuş, Türk milliyetçileri gibi. Yani bu nasıl bir mantık Allah aşkına ya? Biz de Almanlara kızıyoruz. Tabii ki şuna böyle de bakmak lazım aslında. Almanya'da tabii bunu gerçekten e, bilgisiz Türk gençleri eskiden çok kullandığı için, gerçekten M H P adına kullanıldığı için buradakiler onu gerçekten tam olarak bilmeyebilir de. Ama o derecede yüksek insanlar, atıyorum Dışişleri Bakanı olsun, U E F A'daki insanlar olsun, bunu bilmek zorunda. Bilemiyorsa da gerçek uzmanlara sorup gerçeğini ortaya çıkartabilmek zorunda. Ki kıyasladığımız zaman e, ho, ho, neydi? Hollandalılar da aslan pençesi yapıyordu. S- Sırplar yine Çet, Çetni mi neydi o işareti yapıyordu ki bunlar bundan soykırım yapmışlar yanılmıyorsam. Ne bileyim öbür iş, ne bileyim neyini tutuyor. Çok böyle Arnavutlar da yine işaret yapıyor. Kartal işareti. Yani bu çokça var böyle şeyler.
Şimdi e, bunu araştırması gerekiyordu. Kaldı ki diğerlerine de ceza verilmedi o anlamda. Sadece para cezası. Yani hadi Merih'e sadece para cezası verirse yine hadi diyeceğim ki bilmiyor adamlar, ceza verdiler. Belki yapılmasın diye bir de. Ama bunlar işi çok abarttı. Sadece Merih'e maç cezası vermediler. Bir de sanki bu çok çok kötü bir şeymiş gibi yaptılar. Üstüne de bir de e, buradaki Türklere acayip baskı altına almaya başladılar. Buradaki bunu yapan bazı Türklere, resimleri çıkan Türklere e, olduğu iş yerinden atıyorum ya da futbol takımı, kendi futbol takımını kovma derecesine kadar getirdiler işi. Bunlara özür dilettiler zorla. Onlar da kalkıyor mesela, ben o, o andaki taraftarların şeyine bir anda kapılarak ben de yaptım bu işareti diye kendini savunuyorlar ne yazık ki. Aslında diyecek yani ki kusura bakmayın da biz Türk olduğumuz için özür mü dileyeceğiz artık. Bu Türklüğün simgesidir ya, bu kadar basit. Tamam, bir siyasi parti bunu kullanabilir, olabilir. Ama bu bir şey değiştirmez ki. Bakın bu zafer işareti değil mi? Bunu P K K kullanıyor. Bugün bütün buradaki Kürtçüler bunu yapıyor. Onlara bir şey demiyoruz. Bu ne, bu zafer işareti diyoruz ama P K K da bunu kullanıyor o zaman. Madem öyle M H P kullanıyor diye bu yasak olacaksa bu niye o zaman serbest? Kaldı ki halen Kürdistan diye bir şey yok değil mi? Halen o bez parçasını kullanarak, terör örgütünün uydurma şeyini kullanarak ortalıkta geziyorlar. P K K'lılar ki Türkiye Hollanda maçına yaptılar. Bunu düdüklere bastılar. Polis hiçbir şey yapmadı. Onlar böyle yaparken, onlar o bez parçasından gezerken, kızım bir durur musun? Çocuklarla uğraşıyoruz bir taraftan. Hiçbir sorun yok ama Türkler tarihi simgesini yaptığı zaman ne yazık ki bu kadar ortalık yıkılıyor. Ama niye yıkılıyor? İşte içimizdeki bazıları yüzünden. O bilgisiz solcular ve bazı hainler yüzünden, bir de o Kürtçüler yüzünden. Şimdi ben bunu şunu da demek istiyorum bakın. Hadi diyelim ki faşistiz. Ulan o zaman zaten biz faşist olduğumuzu gizlemeyiz ki. Faşist, faşist olan faşistini niye gizlesin? Biz zorla faşist olmadığımızı anlatmaya çalışıyoruz. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Türk milletine faşist demek, yani Türk milliyetçilerine, aşkım lütfen. Türk milliyetçilerine faşist diyebilmek gerçekten de beyinsiz olmaya gerektirir. Ciddi ciddi. Ha diyeceksiniz ki hiç mi yoktur Türkiye'de? Tabii ki Türkiye'de. Bakın ben Trabzonluyum. Beni bile Türk'ten saymayanlar var Türkiye'de. Ama bunların rakamı çok azdır. Yani o anlamda gerçek anlamda faşist de var yani. Ama çok çok azdır. Ya bir kere hadi diyelim ki siyasi simge, ülkücülerin, M H P'nin diyelim. Lan M H P'deki şehitlerin birçoğu Kürttü zaten. Ülkücülerin içinde o kadar Kürt vardı o zaman hapse girenlerin arasında da. Yani Alevi, bunu yapan o kadar Alevi var. M H P'nin içinde o kadar Alevi var. Kürt var. Yani sanki ki Merih Demiral da Lazmış. Yanlış, yanlış bilmiyorsam. Kaldı ki eşi Haydi ismi. Çocukların ismi yarı yarı, yarı Türk yarı e, İsviçre galiba eşi. Yani bu adam nasıl e, faşist olabilir ya? Irkçı olabilir. Yani bu kadar saçmalanıyor, saçmalanıyor ki mesela biz Almanya'da yaşıyoruz. Lan biz nasıl ırkçı olalım ya? Irkçı olsak bizim burada ne işimiz var? Yani bize ırkçı demek çok saçma oluyor. Cidden çok saçma oluyor. E kalkıyor şimdi her şeyi geçti. Bu bazı solcular utanmadan milli takımı bile desteklemeye bırakabiliyorlar. Ya bu nasıl bir kafadır ya?
Ya ben artık cidden yani bu insanlara ne diyeceğimi bilemiyorum. Utanıyorum sizden. Ama siz af kurmaya devam etseniz de hiçbir şey değişmez. Bu Türk milletinin simgesidir. Bunun faşistlikle hiçbir şeyle bir alakası yok. Almanlar dediğim gibi bilgisizdir. Almanlar ne yazık ki milliyetçilik yerine daha çok şey vardır. Bu da bir gerçektir. Faşistlik vardır ne yazık ki. Almanya'daki milliyetçiler çoğu zaman aşırı faşist olur. Faşist tabii ki bunların da iyileri var. Ama ne yazık ki çoğunluk gerçekten faşist oluyor. Bu kez bunlar ne oluyor? Ya kişi kendinden bilir işi ya. Bunlar da zaten diyor ki Türkler de böyledir. Ha, onlar da zaten faşisttir düşünüyorlar ama öyle değil işte. Türklerde öyle bir şey hiçbir zaman tarih boyunca olmamış. Hiçbir zaman Türkler sömürgeci devletlerden olmamışlar. Mesela İngilizler, Fransızlar. Bakın ya adamlar koskoca e, e, kızım bir durur musun aşkım? Koskoca kıtaları mesela e, Avustralya'yı İngilizce konuşuluyor. Yani adamların sömürgesi altında yanılmıyorsam. E, Afrika hepsi Fransızca konuşuyor. Almanlar sömürgeciliğe yetişememiş ama onlar da Yahudiler yaptığı soykırım ortada. Ama Türklere bakıyorsunuz hiçbir soykırım yok, hiçbir sömürgecilik yok. Bizim tarihimizde öyle bir şey yok. Biz nereye gittiysek herkes kendi dilini devam konuştu, herkes de dilini tuttu. Biz kimseyi zorla Müslüman yapmadık, kimseye de zorla Türkçe öğretmedik. Ki Osmanlı üç kıta da hüküm sürdü ve herkes kendi dilini devam konuştu. Kimseye de zorla Türkçe de öğretilmedi. Yani biz kimseye bir işkence yapmadık. Ermeni soykırımı diye de bir şey de yoktur. Ki olsaydı zaten gerçekten çoktandır bunu bize kabullendirirdiler, emin olabilirsiniz. Öyle bir şey yok çünkü. Yusuf Halaçoğlu da bunları ispatladı. Ne oldu oradan da kısa değinirsek o zaman. Osmanlı'da Ermeniler, başa dönelim o zaman, Fatih Sultan Mehmet bunlara millet sıdıka denildiği için güvenilir millet. Onlara devlet kurma izni verdi zamanında. Gerçekten de güvenilir milletler de zaten. Sonra bir zaman sonra işte bunlar askere gitmesine gerek yoktu. Osmanlı Dünya Savaşı'nı kaybedince e bunlar hep evdeydi zaten. Bizim ordu, askerlerimiz oradaydı. Bunlar evdeydi. Dışarıdaki Ermeniler, dışarıdaki başkaları bunları kışkırttı. Dışarıdakiler geldi. Başkalarının e, askeri formalarından falan fistan neyse işte. Ve bunlar Türk köylerine basıp kadınlarımıza tecavüz etmeye, kızlarımıza tecavüz etmeye, ki tecavüz adası bile var bu yüzden. İsmi çıkmış yani artık. Ve insanlarımızı öldürmeye başladı ve Türk milleti de kendini savundu. Bu bir savaştı. Savaşı kaybetmiş bir milleti arkadan vurdular. Dış destekli. Ee, ve ne yazık ki e, ne oldu? Atıyorum bizden altın bundan altı yüz yedi yüz bin insan öldürdü. Biz de onlardan bir milyon insan öldürdük mesela karşılıklı. Bu soykırım değildir. Soykırım böyle bir şey olmaz. Soykırım planlı programlı bir şeydir. Hitler'in yaptığı gibi. Ha bazı Ermeniler de gerçekten iyi olanlar da ne yapacağını şaşırdı belki. Bunlar da Kürt kimliği altında devam yaşadılar. Çok Kürt kimliği altında devam yaşayan Ermeni var. Çok Türkmen de var Kürt kimliği altında devam yaşayan. Çünkü Osmanlı Devleti birine işkence yaptıysa, birine yanlış yaptıysa o da Türkmenlerdi zaten. Sorunu. Türkmenlerden e, vergi alınıyordu. Türkmenler askere alınıyordu. Mesela Kürtlerden vergi alınmıyordu. Askere de gitmiyordu benim bildiğim. Osmanlı'da. Ve e, Türkmenlerin de çoğu, ki o da ispatlıdır bugün. Yusuf Halaçoğlu bunu da ispatlamış Osmanlı tahrir defterlerinden. Çok fazla aşiret var kendini bugün Kürt zanneden. Hepsi kendini Kürt olarak adlandırmış zamanla. bin yedi yüz bin sekiz yüzlerde Türkmen aşireti olarak geçen, bin sekiz yüzden sonra önce dağıldı, sonra Kürt olarak geçmiş. Bunlar da onun o Yusuf Halaçoğlu, Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu'nun e, Türk Tarih Kurumu Başkanı eski.
Yazdığı bir e, Anadolu'daki oymaklar ve ne bileyim bir kitabın ismi var, şunu unuttum ismini. E, uzun bayağı böyle birkaç cilt herhalde. Orada bunlar hepsini Osmanlı Tarih, Tahrir defterlerinden kanıtlayarak ispatlıyor. Ve hatta onu da söyleyeyim o zaman, seneler önce o Türk Tarih Kurumu Başkanı iken Ermeni konusunu tam çözecekti ki onu indirip birileri Ali Birinci mi Ali Birinci mi öyle birini atadılar oraya. Ve Türk Tarih Kurumu resmen işlevsiz hale geldi o zaman. Yoksa Ermeni konusu bugün tamamen kapanmıştı. Emin olabilirsiniz. Çünkü Yusuf Halıcıoğlu öyle güzel, o kadar akıllı ki, öyle güzel bastırıyordu ki gerçekleri ispatlamak için. Birileri durdurdu. E zaten biliyorsunuz biz Türk milleti olarak önce Asala terörünü çıkarttılar. O olmadı, P K K'ya çıkarttılar. Bunları hep anlattık ama P K K da aslında gerçekten Kürtler için, Kürdistan için bir şey yapmıyor. Bunlar sözde Kürdistan ama aslında büyük plan, büyük İsrail devletidir. Amerika'nın Orta Doğu'na yerleşmesidir. Ve bunlar Ukrayna konusunda da aslında e, yerleşmek istedikleri için aslında Rusya da o konuda haklıdır. Rusya Amerika'nın komşusu olma, olmasını istemedi tabii ki. Oraya yerleşmesini istemediği için Ukrayna'ya savaş açtı. Savaş iyi bir şey değildir ama ne yazık ki bu Batılılar asıl işi konuşan bunlar. Sonra bunlar sanki iyi olan bunlarmış gibi gözüküyor. Çok pis şeyler dönüyor. E şimdi Türk milletine karşı baktılar ki e, o anlamda Türk Alevi e, çok yaşa kızım elhamdülillah. Alevi Sünni çatışması yapamadılar. Türk-Kürt çatışması da yapamadılar. Çünkü Kürtlerin çoğunluğu Türk milletine sadıktır. Zaten e, Türk'üm de derler yani. Kürtçesini konuşsunlar, Kürtlüğünden gurur duysunlar. Hiç zaten Türk milleti öyle bir sorunu yok. Bunların çoğu zaten e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ayrılmak da istemiyor. Yani öyle bir şey yok. Çok az bir kısmı zaten, H D P zaten çok daha fazla oy alması gerekir. E, çok daha azınlığı orada ki o da ne yazık ki bu hükümetin yaptığı yanlış nedeniyle açılım yüzünden çoğu Kürt'ü alıp P K K'nın kucağına oturtturduğu yüzünden bu duruma geldik. Yoksa ben çok tanıyordum on beş sene önce. Kürdüm derdiler ama hiçbir dertleri yoktu. Ya da Türk'üm derdiler yani. Bunlara bile ne ya biz aslında Kürtmüşüz ya Tayyip Erdoğan bunu diyorsa demek ki böyledir. Adam onların beynine ne yazık ki bunu soktu zamanında. Yani hatalar çok oldu. Yani soykırım konusunda da mesela e, bizim stadımıza Azeri bayrakları sokulmadı. Ermeni Cumhurbaşkanı başbakanlarından oturuldu falan. Çok hatalar yapıldı. Taziye mesajları onların sözde soykırım gününde taziye mesajları gönderildi onlara. Yani çok saçmalandı böyle. Şimdi bu Recep Tayyip Erdoğan mı Bozkurt'u savunacak bir düşünün. Ki o bile diyorsa ki bu Türklerin simgesidir. Ki aslında işten o da karşı buna. Ne yazık ki. Zaten ben hep bunu demiştim ki e, aslında Almanya'ya gelmektense ki geldi ne yaptı hiçbir şey yapmadı ne yazık ki Cumhurbaşkanımız ama neyse. Almanya'ya gelmektense meclis toplayıp da tüm partiler beraber bunu yapıp deseydi ki bu Türk milletinin simgesidir, parti kullanabilir ama partilerin bir alakası yoktur aslında deseydi belki konuyu çözebilirdik. Onu da yapmadık. Hiçbir şey yapılmıyor ne yazık ki. Ben doğruya doğru derim ama bu konuda ne yazık ki çok yanlış yapıyor hükümet. Mesela Ukrayna konusunda çok doğru hamleler atıyor. Suriye konusunda artık doğru hamleler atmaya başlıyor ki bütün mülteciler geri dönmesi lazım. Niye? Onu da söyleyeyim burada. E, biraz karıştırdım ama yapacak bir şey yok.
Bakın Suriyelilerin, Afganların bu bölgelerden boşaltılan insanlar var ya, işte o bölgede Büyük Kürdistan kurulmaya çalışılıyor. Y P G, P K K bunlar hep Türkiye'de P K K bitti diyorlar ya, aslında bitmedi. Oraya çekiliyor. Bir de tabii ki dağlardan e, şehirlere indi bunlar. Şehirlerde her tarafa yayıldılar ki bunlar Bülent Arınç kabul etti bir keresinde. Bize açılım yaparken onlar arkamızdan iş çevirdi. Her yere mühimmat yığdılar diye. E, FETÖ'cüler de zaten her tarafta. Yani Türkiye'nin durumu çok vahim. Şu an o gelen mültecilerin içinde kaç tanesi IŞİD'li, kaç tanesi ne bilinmiyor. Her tarafta, her tarafta canlı bombalar dolaşıyor. Ee, bu on üç milyon sığınmacıyı geri göndermek istemeyen aslında o büyük, aslında o Kürdistan'ın, hatta gerçeği Büyük İsrail'in kurulmasını isteyenlerdir. Anında biz bunları geri gönderirsek o bölgelerde kimse Büyük İsrail kuramaz. Yani sözde Kürdistan Büyük İsrail kuramaz. Aslında bunu Kürtler de çoğu görüyordur bence. Artık bunu herkes görmez. AK Partiler de bunu görüyor ki yüzde altmış küsür, yüzde yetmişi bunun zaten onlar da diyor mülteciler geri gitsin. Artık her şey birbirine karıştı, çorap söküğüne döndü. Artık ne olduğu belli değil. Tek doğruyu konuşan bir adam var, o da Ümit Özdağ. Sinan Oğan da doğruları konuşuyor. Ama ne yazık ki bir dönem durmak zorunda kaldı. Çünkü adam cehennemin içine girdi. Gerçekten dediğini de yaptı. Daha önce tam anlayamıyordum ama artık tam anlıyorum Sinan Oğan'ı. Sinan Oğan'ın yaptığı gerçekten cehenneme girip kapıyı arkadan kapatmak oldu. Bunun zamanı geldi mi anlarsınız. Ama Sinan Oğan aslında öbür türlü hiç düşüncelerden bir şey değişmedi. Adam halen aynı. Sinan Oğan inşallah ilk seçimde sağın en güçlü adayı olarak ortaya çıkacaktır. Ümit Özdağ da inşallah çok güçlü olur. Ve artık gerçekten Türk milliyetçileri bu ülkenin başına gelip öncelikle bir Türk birliğini kurarız. Türk birliği olarak, tüm Türk dünyası olarak bunun dünyaya kötü bir şey olmadığını anlatırız. Ki biz faşist olsak zaten bunu gizlemeyiz. Niye gizleyelim? Faşist değiliz biz. Öyle bir şey yok. Biz bir kere insanlar yaratandan ötürü severiz. Çünkü biz Müslümanız. Dinimiz İslam. Biz Allah'a teslim olmuşuz. Biz ne olursan ol hiç fark etmez. Hepimiz insanız, bunu biliyoruz. Ha, ama biz ne yapıyoruz? Bakıyoruz tarihimize, Türk töresine. Dinde de Hazreti İbrahim'in öğretisine bakıyoruz. Ya diyoruz ki doğru bu. Bu dünyada barışı sağlayabilecek yegane millet biziz, Türk milletidir. Kur'an da bize işaret ediyor. Kur'an-ı Kerim. E demek oluyor ki Yahudiler isyan etti. İhanet ettiler. Araplar da aynısını yaptı. E, Türk milleti görevini tamamlamak zorunda. Türk milleti bunu tamamlayacağı zaman tamamlarken de faşist olacak hali yok. Bir kere Allah buna izin vermez. Ama milliyetçi olabilir ki milliyetçiliği de zaten Allah aslında teşvik ediyor Kur'an-ı Kerim'de aslında İbrahim'le birlikte. Milliyetçi olmak kötü bir şey değildir. Milliyetçi olmak soyunu sopunu sevmektir ve soyundan iyi insanlar yetişmesini sağlamaktır. Aslında Kur'an-ı Kerim'in de bizden istediği onu okuyup anlayıp onu hayatına sokup örnek olmaktır. Ya sen soyunu doğru dürüst yetiştirip onu örnek olarak dünyaya yayabilirsen dünyaya örnek olursun zaten. Dünyaya barışı getirirsin. Bizim amacımız zaten bu Türk milleti olarak. Hiç kimse hiçbirine savaşmasın, hiçbir yerde kötü bir şey olmasın. Yani biz Kürtlerle yan yana niye barış yaşayamayalım ki? Zaten hep yaşamışız. Zaten Kürtler bizim olmadığımız yerde yoklar. Zaten o anlamda tarihte bir Kürt diye tek başına bir ırk diye bir iz yok. Ama Türk'le milletiyle birlikte zaten çok güzel yaşamışız. Hiçbir sorunumuz da yok. Dışarıdakiler içimize şey tohumlarını ekmişler ne yazık ki ve çok pis şeylere e, yol açmışlar. Ama bunları da temizleyebiliriz. Yeter ki doğru düz bir iktidarımız olsun. İnsanları kandırmasın artık, insanlara doğruları anlatsın. Onun için diyorum ki bu Bozkurt konusunu istedikten sonra hükümetimiz çok basit çözer. Toplar tüm Türk dünyasında Türkçe konuşan teşkilatlar var ya, konseyi. Hep beraber içinde Macaristan olmak üzere. Hatta şu an İran'da katabiliriz içine ki orada da bunu diyebiliriz müjde inşallah. İran'ın Cumhurbaşkanı da bir Türktür. Zaten İran'ın yarısı Azeri'ydi, Türktü. İnşallah güzel şeyler olur. İran'dan da çok iyi bir şekilde o da katılır bu Türk Türk devletlerin arasına bence inşallah. Ki bizim için içindekiler Türkmüş değilmiş çok da önemli değil. Mesela Çeçenlerin de ne kadar Türk olup olmadığı belli değildir. O, olmayabilirler. Kafkas başka bir şey olabilirler. Fark etmez. Bizim için hatta Arnavut olsun ne olursa olsun Türkçe konuşan herkes Türktür. Hatta Bostanlılara bunlar katlederken bazıları o yeni katliamın yıl dönümü oldu zaten. Serbest tamam neydi ismi şimdi diyemiyorum ismini. E bu, bunları öldürürken e, Sırplar, öbürler, şunlar bunlar hep siz Türksünüz diyerek öldürdüler bunları. Avrupa'da her zaman Müslümanlara hep Türk olarak baktı. Hep bir kelime vardı ortada, Türktür. Kur'an-ı Kerim'de de hep İbrahim'in milletine, Hazreti İbrahim milletine uyun. E, e, kim Hazreti İbrahim'in dinine ya da milletine uymazsa yani onlar aptaldır gibi değişik değişik ayetler de var. Çok fazla ayetler. Ben bu konuda sana çok güzel bir video hazırlıyorum. Yani çok uzun bir video olacak. Türk milletinin sırrını orada hepimiz göreceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Ya her şey, bütün oklar Türkleri işaret ediyor. Her yerde nerede bir mazlum varsa Türk milletini arıyor. Nasıl bir faşistlikmiş bu ya? Türk milleti faşist diye mi şu an on üç milyon, daha sonra on on beş sene içinde on üç milyon tane e, şeyi Afgan'ı, Suriyeli'yi, Afrikalı'yı içimize aldı. Böyle bir faşistlik olur mu ya? Hani bu, bunu bir de yapan hükümetin yanında şu anda asıl o faşist diye nitelendikleri M H P var bir de. Yani ister M H P, içinde onun da Alevisi, Kürdü var dediğim gibi. İster de M H P değil, bu kültür kültürü olarak Göktürk'ten gelen bu Bozkurt'a bakın. Hiçbirinde bir faşistlik, bir rasistlik, bir ne bileyim nesistlik yoktur. Öyle bir şey yok. Almanlar da bunu iyi anlasın. Bizde öyle bir şey yok. Biz, biz faşist değiliz. Kızım ne oldu aşkım? Ama biz işte üç çocuk oldum böyle. Kolay olmuyor. <laughs> Uğraşıyorsan eşim de şimdi alışverişte. Ben de oğlumu anneme bıraktım. Onu güreşten almıştım. Şimdi iki kız da arabada durmuyorlar. Biri ağlıyor sonra öbürü ağlıyor. Neyse burada ben tamamlayayım şimdi ama dediğim gibi bu faşistlik değildir. Ne yazık ki içimizdeki bazı bilgisizler ve bazı hainler atıyor ortaya bir şey ve kırk akıllı çıkartamıyorlar bunu. Ama dediğim gibi baştaki adamlar istese bunları çok kolay çözerler. Yemin ederim Allah şahidim olsun. İktidarı verin Sinan Oğan, Ümit Özdağ'a, Türk milliyetçilerine, gerçek Türk milliyetçilerine. Aşkım tamam ama bak gidiyoruz. Ermeni konusunu, Kürt konusunu, bu Bozkurt konusunu, her şeyi, ekonomiyi, her şeyi öyle bir çözerler ki yemin ederim aklını şaşar. Yeter ki siz bir inanın, bize güvenin. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.